Evet, merhaba. Son ders haftam. Yani e, bugün şu anda ayın sekizi sekiz Ocak. on iki Ocak derslerin son günü olacak. E, onun için yani aslında sabahtan çeksem iyiydi ama yani aklımda öyle bir şey yoktu. Şu anda karar verdim. Sabah bilgisayar dersine girdim. Onu çekeyim. Anayasanın son dersine girdik. Hoca hoşçakalın falan dedi. Tatlıydı ben neyse. Ama ikinci dönemde de o girecek sanırım anayasa iki derste. Bu anayasa birdi işte. Neyse. Ee, bugün ne yapacağım biliyor musun? Çok garip bir ödevim var benim Alice dersinde. üç tane assignment tamamlamamız lazım bizim. Tam üç tane ödev. Ben ikinciyi tamamlamadığım için hoca bir tane telafi ödevi veriyor. Ee, onu yapacağım. Şimdi telafi ödevi ne biliyor musunuz? Inside Out izleyeceğiz. Ve onun üzerine bir tane deneyim raporu yazacağız. Bu akşam onu yapmayı düşünüyorum çünkü onun teslimi on birine. Bugün saçım çok hoş ya. Animasyon izlerken ağlayınca kızlar. Çok duygusal. Niye bu kadar duygulandım bilmiyorum. Gereksiz. Kişiler hukuku. Başladık bakalım. Sınav var cuma. Abi yazarlar aşırı gergin bu arada hukukta. Diyor ki işte birçok uluslararası sözleşme, anlaşma ve protokoller yapılmıştır diyor. Tamam bu işte kişilik insan hakları falan. Bunların hepsini burada sayacak değiliz. Sayma. Delirmişler. Aslında eşofman giymeyecektim. Yok enerjisi iptal oldu diye ama giydim yine de. Çünkü yani sonraki dersim yok şu anda bugün. Ders çalışmaya gideceğim onun için kütüphaneye yine. Bu vlogda hep ders çalışacağım. Yani söyleyeyim.
Buradaki iade talepleriniz dayanağı ne olacaktı falan diye o zaman bahsetmemiz gerekir.
Ama açmamız gerekiyordu, o yüzden sormak istedim.
Ay kriz geçirecektim. Perşembe gününe bir şey kalmasın diye bugün resmen normalde haftada beş saat çalışıyorsam bugünkü dört saate bitirdim. Perşembe de bir saat kaldı ama gerçekten aşırı sıkıldım artık yapamayacağım diye. Şimdi yemek yemeye gidiyorum. Ondan sonra kütüphaneye gideceğim. Tekim. Dostum yok ya, etrafı çekmeyeceğim. O kadar da, o kadar da aşamadım sosyal anksiyetemi. Tek başıma oturabiliyorum ama etrafta çekemem yani. Kendime otomatik tam atıştırmalık alacağım. Umarım çalıştırabilirim.
Bazen bunları şey yapamıyorum. Kullanmayı beceremiyorum. Bakalım. Başardım. Yağmur yağıyor. Hemen kütüphaneye koşacağım yine. Üf, odamda çalışabilirim ama odamda çalışınca cidden dikkatim dağılıyor. Bir de odada arkadaşlarım falan oluyor. Onun için kütüphanede çalışıyorum. Bir de romantize ediyorum çalışmayı. Yoksa odadayken yatağa falan oturunca yani hemen başka bir şey yapasım geliyor. Bilgisayara falan bakıyorum, telefon bakıyorum. En azından etrafımda çalışan başka birileri olunca böyle full telefona bakınca falan utanıyorum. Onun için iyi oluyor toplu çalışmak. Kıyafetimi gösteriyorum.
Not do anything, but pretend like you're doing something. Or
Son ders diye erken bitti. Şimdi diğer derslerim bir buçuk saat falan var. Kış bahçesinde falan oturuyor. Şöyle göstereyim mi? Şu bina var ya, bu. Burada oturacağım. Orası sıcak oluyor hem. Bir de dersim zaten hemen onun yanındaki oradaki binada. Onun için orada bekleyeceğim.
Run your macro, you are going to see that without running.
Ay şimdi dersten çıktım. Academic Writing. Böyle son final paper yazacağız biz işte Cuma'ya. Neyse hoca işte bunun hakkında bir yazı atölyesi gibi bir şey yaptı. Ya ders işlemedik aslında. Böyle yazdıklarımızı hocaya göstererek hani ne gibi çalışabiliriz falan. Onunla alakalı bir şeydi. Yani boş, bayağı bekledim, sıra yani vardı çünkü. Neyse şimdi çıktım. Şeye gideceğim. Ee, Medeni'nin çalışması var, pratik çalışması var. Gelecekteki ben. Sınav nasıldı? Güzeldir inşallah. Lütfen güzel olsun.
En iyi oyuncu ödülüne aday gösterilmiştir. D. Törenin başında Moda Dünyası isimli kar amacı gütmeyen bir çevrim içi gazetede çalışan Noah'ya poz vermiştir.
Ay bir şey demeyeyim diyorum da. Yemin ederim şu kız odada, sürekli odada. Geliyorum gidiyorum odada yani. Neyse umarım videomu izlemez.
Yani izliyorsa da ne yapayım abi, azıcık dışarı çık ya. Bir de ders seçimi başladı. Neyse ders seçimimi sonra göstereceğim, tamam mı? Yani önce derslerimizi planlıyoruz biz seçerken. Sonra işte e, seçim zamanı geldiğinde yani tıklıyoruz. Kaydoluyorsun. Biraz hızlı tıklamak lazım tabii. Yani ben ilk dönem işte etik dersi vardı. Onu alamamıştım hızlı tıklamadığım için. Onun yerine başka bir şey aldım. Neyse önemli değil. Yani ikinci dönemde yapacağım. İkinci dönemde alacağım derslerden birkaçı umarım girebilirsem. Mat yüz bir. Yani sonlu denklem mi ne? Lineer falan varmış işte. Fonksiyon falan. Ben severim. Alma alacağım işte. Ekon yüz bir alıyorum. Umarım. Alacağım yani. Sonra Anayasa iki var. Aile hukuku var. Ay bir de resim dersi alacağım ya. Neyse ben o sonu tamamen göstereceğim, tamam mı? Bir de böyle sanatla alakalı bir ders alacağım. Bizim okulda kor dersler var. Yani bu A S U kor dersi olarak geçiyor. Ya ondan birini seçmeyi, ondan birini almayı düşünüyorum bu dönem. İşte altı tane kor tamamlamamız gerekiyor. Koçu merak ediyorsanız araştırın. Bu işte Liberal Arts College olarak geçtiği için böyle yok dersleri değil de bunlar işte şey olarak geçiyor. Hani ne bileyim işte bir tane hukuk öğrencisi sanatla alakalı bir şey dersi de alıyor. İşte ben ekonomiyle alakalı bir ders de alıyor. Ekonomi, istatistik. Bir tane işte ekur yani e, ne diye geçiyor o? Mantık muhakeme ile alakalı bir şey. Ben onu Ekur yüz bir aldım ama işte Mat yüz bir de alacağım. Hem ekonomi çap yaparken onu da yerine saydıracağım için onu alacağım. Farklı farklı şeyler seçebiliyorsunuz. O sanat şeyine işte bakacağım. Müzik ve politikayla alakalı bir şey var ama işte mesela onda hoca böyle üç tane sınav bir tane sunum istiyormuş. Zor yani onun için. Bilmiyorum, bakacağım. Bir de mesela ötekiyi anlama var. O dersin konusu da biraz farklı. Hocası da iyiymiş onun herhalde. Yani kolay geçiriyormuş. Böyle şey işte kendini başka bir şeyin yerine koyuyorsun o dersi. İşte canavar mısın? Drakula'nın yerine koyacağım kendimi. Onun üzerine bir yazı. O tarz bir şey varmış sanırım. Bugün kadar çalışacağım ki. Öküz gibi çan. Öyle durmuyor ama ya çok ağır. Bir sürü şey aldım. Akademik writing'i bitireceğim daha.
Prepare practice, we ask you not to leave your belongings unattended for more than half an hour.
Ben dünyanın en aptal insanıyım. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Nereden çıkmışsın? Allah'ım ne oldu biliyor musunuz? Aşırı, aşırı kötü. Panik yaptım şu anda. Umarım aklımdaki şeydedir. Çünkü sıkıntı olacak. Ben sanırım kulaklığımın tekini ofiste unuttum bugün. Ne alaka abi, her gün şunun içine koyar değil mi bir insan? Ama yok. Yani bir tane var. Sonra işte e, ofiste işte görevli yani yetkili. Neyse işte yazdım ona. Dedim işte sanırım ben ofiste unuttum falan ama kilitli şu anda ofis. Onun için açıp bakamayacağım. Yarın dörde kadar açıkmış. Abi inanamıyorum ya. Nasıl bir nasıl böyle bir salaklık yaptım ben? Neyse bakın köprü. Of. Abi. İnanamıyorum. Buldum tekini. Arkadaşım Elif. Find My'dan bak dedi, tamam mı? Benim salak aklıma nasıl gelmez? Neyse. Mühendislik demiş bugün derse geleyim yerde. Gittim dedim bunu kesin. Akşam kilitlidir burası, tamam mı? Koştur koştur. Neyse. Of çok soğuk bir de. Üstüne mont bile almadım. Bir saattir. Yani <clears throat> kaç saattir orada duruyormuş. Neyse. İşte bir dakika. Gittim ben oraya. Orada bir ders çalışıyor. O saatte tek başına. Amfide bir garip oldu. Neyse en azından kilitli değildi. Dedim hemen gidebilir miyim, bakabilir miyim falan. Ta öne kadar oturduğum için ben de koltuğun altındaymış. Ağlayacaktım, çok ferahladım şu an. Yemin ederim. Ben bir sevap işledim ama benim bir iyiliğim dokundu birisine. Allah'tan yurda gidince fark etmedim. Öyle bir aptallık da olabilirdi. Dönmeye karar verdim artık. Yeter bugün bu kadar diye düşündüm. Gerçekten yurtta devam edeceğim. Yazım yazdım. Ay ne kadar çirkin bir aslan bu, baksanıza. Çok çirkin bir neyse. İşte odamda yazmaya devam edeceğim. Yeter. Mühendisliğe kadar koştum geldim. Bayılacaktım. Aşırı soğuk bir de. Montumu da almadım heyecanla. Yani sabahtan beri orada duran şey. Koşu koştum. Montsuz gittiğinde mantığı var. Neyse.
Bugün modum güzel. Sınav olmasına rağmen. Ve paper'ımı hala yazmama rağmen. Böyle ışıklar güzelmiş. Neyse. Bugün yani mutluyum birazcık. Mutlu uyandım, niye bilmiyorum. Aslında erken yine saat ama olsun yani. Hava aydınlık en azından. Kütüphaneye gideceğim yine. Sınavım akşam altıda. Umarım geçiyoruzdur sınavı. Ay kulaklığım. Sildim tabii ki, merak etmeyin. Saat altı oldu. Ben şimdi sınavın olacağı yere doğru gitmeye başlamışım. Kütüphanedeydim ya. Sıkıldım artık yani, daha bakamayacağım. Sabahtan beri her şeye baktım artık. Ama hala eksiklerim abi. Gerçekten. Neyse, umarım iyi geçer. Çünkü ya kişisel kısmı cidden çalıştım yani. Gerçekten bildiğimi düşünüyorum. Kendimi düzgün açıklamam gerekiyor. Böyle sistematik şekilde. İnşallah doğru düzgün sorular sormuştur. Ama hesabımı yaptım. Ben altmış alsam bile geçiyorum yani. Onun için hani kasmayacağım pek. Allah'tan. Zaten geçmek altmış, elli falan herhalde işte. ellinin altında ancak alıyorsun ya. Hani geçmek değil de güzel bir not almak istediğim için yani. Sıkıntım orada benim, yoksa neyse. Şimdi şeye gideceğim işte. Seni Allah'ım, kar mı yağıyor? Kar değil herhalde, değil mi? Şimdi çıktım sınavdan. Böyle minik hesaplar yaptım. Aslında erken bitirdim de işte bir kağıdıma baktım birazcık daha. Şimdi hoca her şeyden her şeyden puan kırsa Allah aşkına. Bence bir yetmiş beş üstü yine almam gerekiyor. Neyse. Abi medeniden her çıktığımda böyle sanki yüz alacakmışım gibi hissediyorum, tamam mı? Ama yüz almıyorum. Gerçekten neden böyle oluyor bilmiyorum. Neyse, umarım son medeni sınavıma girmişimdir. Abi tükenmez yazıyorsam mı? Gözükmüyor. Her seferinde kalemle boğuşuyorum. Her yerim mürekkep içinde kalıyor. Niye gözükmüyor burada bilmiyorum ama her yer mürekkep. Kağıdın her yeri mürekkep yani gerçekten, ama onlara pek takılmıyorlarmış. Onun için sorun yok. Neyse. Yarın hiçbir şey yapmayacağım. Ah, kapanış konuşması yapsam mı? Ee, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu haftalık vlogum.